İşte bu iyi geldi be. Var ya yağım kaynadı bildiğin ha. Ay, çıkmayalı çok uzun zaman oldu oğlum. Nasıl sıkılıyorum bir bilsen. Mirage ortaya çıkma. Mirage sakın kendine dikkat çekeyim deme. Mirage Big sadece bir film. Asla gerçek bir çocuk olamayacaksın. Ama bu eğlenceliydi var ya, sen eğlenceli misin dostum? Aa doğru. Bu muhtemelen sana fazla geldi ha. Geri bas. Eyo, bu sinir de ne iş böyle? Araba kovalamacasından sonra kankayı sanıyordum. Bana vuracak mısın? Belki. Öyle mi? Ha, sert herif misin? Bunu sevdim. Hem de çok sevdim. Nesin sen? Bir çeşit ele geçirilmiş araba falan mı? Yok be oğlum, onlar gerçek değil ki. Ben uzaylıyım. Yani E.T. gibi mi? E.T. mi? Sepetteki çirkin yaratığı mı diyorsun? Şu surata bir bak. Adım Mirage. Hadi ufaktan bir yumruk çak. Yumruk çak. İşte bu, artık arkadaşız. Aa harika. Tayfa da geldi. Senden daha var mı? Benden mi? Yok. Ama dikkat et de sen ezmesinler. Ne? Evet, yerinde olsam o boruyu yere atardım.